Gebelikte tiroid önemli bir konu. Gebelikte tiroidle ilgili bir endokrin uzmanı arkadaşımla hatta bir canlı yayın yapmıştık. Onu Reels olarak da paylaşmış olmam lazım ama aşağılarda kalmıştır. Çok oldu, epeydir. Geçen sene paylaştım. Gebelikte tiroid ne kadar önemli olduğu biraz da daha yeni fark ettiğimiz bir konu aslında. Hem bizim kadın doğum uzmanlarının hem de endokrin uzmanlarının. Gebelikte tiroid hormonuna ihtiyaç değişiyor. Özellikle gebeliğin başlarında ihtiyaç biraz artıyor, sonra azalıyor, sonra tekrar artıyor. Mesela tiroid hastalığı olan, tiroidi çalışmayan, bu yüzden tiroid hormonu kullanmak zorunda kalan bir kadın T4, Levotron ne kullanıyorsa işte önceki dozu 1,5'a çıkarıp sonra 1'e indirmek, sonra tekrar onu takip edeceğiz ama sürekli takip edeceğiz. Yani her geldiğinde tiroid hastalığı olan gebelerim geldiği zaman her ay bir de tiroid hormonlarına bakarız. Bu soruyu soran belki de tiroid kanseri yüzünden hani tiroidi alınmış ve biraz da yüksek dozda tiroid ilacı kullanıyor olabilir. Öyle yapıyoruz çünkü tiroid kanseri yüzünden tiroid aldığımız zaman tiroid hormonunu biraz fazlaca veriyoruz ki o baskılansın. Bu dönemde gebe kalınırsa hiçbir sorun olmaz. Gebe kaldığını anlayana kadar aradan birkaç hafta geçerse zarar görmüş olur mu? Bu konuda endişe edeceğiniz bir şey yok. Çünkü sen hamile kaldığını anlayana kadar geçen o sürede senin vücudunda olan şeyler çok büyük ihtimalle bebeği etkilememiştir. Sonrasında da zaten bakacağız ona. O yüzden çok endişe edecek bir şey yok. Bu soruyu soranın endişe edeceği fazla bir şey yok diyeyim.